Belki kanala fatura ederim diye şey ettirdim. Cansu nasıl tanıştınız?
Şöyle tanıştık öncelikle. Eşim beni sosyal medya üzerinden buluyor ve ekliyor. 2 ay boyunca yazıyor ama benden hiç cevap yoktur. Hiçbir şekilde tepki ne de bir cevap görmüyor. Ondan sonra işte bir süre sonra yazmaya devam ediyor. Artık işte oğlan cana tak ediyor. <laughs> Sonrasında da benim çalıştığım yeri öğreniyor. Daha doğrusu semtini öğreniyor. Sonra bütün iş yerlerini arıyor, en sonunda buluyor. Ondan sonra böyle 1-2 hafta boyunca da dışarıdan izliyor beni.
Seni sosyal medyadan nereden buluyor?
Hiç bilmiyorum, onu kendisi de bilmiyor daha doğrusu. <laughs>
Olabilir.
İş yerinin adresini kendi verdi İlker abi.
Bu arada inanılmaz güzel.
Afiyet olsun.
Antep'ten mi geldi?
Evet, Antep'ten geldi. Arkanız.
Hakan.
Canım. Eline yemedi ya abi, tabak getirdim.
Terbiyesize bak, çalacakmış. Sen iste.
Alayım.
Gider alırsın kendine, nedir yani? 5 Türk kahvesi. Kendine de yap bir tane, baklavayla içersin. Peki seni buldu sonra öyle mi?
Evet, benim iş yerimi buluyor. Ondan sonra 2 hafta boyunca da dışarıdan izliyor.
Yalan söylüyor İlker abi.
Hani yanıma gelmeye cesaret edemiyor. 2 hafta boyunca da dışarıdan izliyor.
Tam bir sapık.
Evet. <laughs> Çok terbiyesiz.
Demeyeyim dedim ama bütün bulgular onu gösteriyor. Bir sapık ejderha.
Evet. <laughs>
Avına yatmış ejderha ve gözlemliyor.
Aynen öyle.
Belgeseldeki sırtlanlar gibi, evet. Sonra
Daha sonrasında kendisi gelemiyor. Hani alacağı tepkiden dolayı korktuğu için annesiyle birlikte geliyor.
tırsak bir ejderha.
<laughs> Annesi ve yengesine söylüyor. Onları alıp birlikte geliyorlar ama yine kendisi girmiyor. Annesi geri gönderiyor. İşte geliyorlar, annesiyle tanışıyorum. Ondan sonra işte diyorlar Bünyamin'in annesiyim falan diyerekten. O an zaten benim suratım beş karış oluyor onu duyunca. Hani daha böyle ters tepkiler veriyorum. O şekilde bir tanışma dönemimiz oldu. Aradan 2 ay geçti, nişanlandık. 5 ay sonra evlendik.
İlker abi hepsi yalan.
Nefretten nişana nasıl geldik anlamadık ya.
<laughs> Hani aslında şey annesinin sayesinde bir tanışma dönemimiz oldu.
Cansu, hangi anda aşık oldun?
İlk gördüğümde.
Ya az önce anlattığıyla şu son anlattığı hiç alakası yok yani.
Ama çünkü ben hiç görmemiştim. Hiç görmedim. İlk gördüğümde de böyle bum oldu, aşık oldum.
Cansu, bir ejderha kolay yetişmiyor.
En güzel huyu ne Bünyamin'in?
En güzel huyu hiçbir şekilde hani gözümde hiçbir şey koymamaya çalışıyor. O an canı ne isterse onu illaki yapıyor yani. Elinde yoksa bile bir şekilde böyle buluyor, buluşturuyor, yapıyor. Mesela buraya gelmeyi hani çok istiyordum, kendisi de çok istiyordu. Ne yaptı etti? Geldik.